Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir kahvaltılık olan krebin sebzelisini yapacağım. Bu krep çok besleyici, yapımı da oldukça kolay. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Yapımı oldukça kolay olan krebi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kahvaltılığın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu krebi mayalı hamurla yapacağız. Bunun için 1,5 su bardağı sütü yoğurma kasesinin içerisine boşaltıyorum. 1,5 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. 1 paket toz mayayı ekleyerek çırpıcı yardımıyla maya tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bu krepte önemli olan püf noktası kullanmış olduğunuz sütün ve suyun ılık olması. Aksi halde mayanız aktifleşmez. Tarifimde 2 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtaları eklerken aynı zamanda da güzelce karıştırıyorum. 3 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyeceğim. Oldukça akışkan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü olacak şekilde ekleyin. Unun kalan kısmını da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Hamurumuz homojen kıvam alıncaya kadar çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Sebzeli bir krep yapıyoruz. Sebzeleri içerisine koymadan önce hamuru mayalandırıyoruz. Kıvamının tam olarak böyle olması gerekiyor. Hava almayacak şekilde serafreşle hamurun üzerini kapatıyorum. 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırmaya bırakıyorum. Üzerini kapatıyoruz. 1 saatin sonunda krep hamurumuzun üzerini açıyoruz. Diğer malzemelerle birleştireceğiz. Krep hamurumuz oldukça güzel mayalanmış. İlk önce kaşık yardımıyla mayanın havasını alıyorum. Böylelikle o ekşi tadını hissetmeyeceğiz.
Bir adet patatesi rendeledim. Bunu ekliyorum. Bir su bardağı lor peynirini ekliyorum. Bu aşamada isterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre istediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Daha sonra bir adet kapya biber, bir adet sivri biberi küçük küçük doğradım. Bunu da ekliyorum. Kabuklarını soyup küp küp doğramış olduğum bir adet domatesi koyuyorum. Daha sonra içerisine çeyrek demet maydanoz, çeyrek demet dereotu, bir dal da taze soğanı küçük küçük doğradım. Bunu da ekliyorum. Krep hamuruyla bütün malzemeleri birbirine karışıncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hamurumuzu alıyoruz. Krep tavamızı güzelce kızdırdık. Taban kısmına biraz sıvı yağ koyuyorum. 2 kepçe kadar krep hamurundan içerisine döküyorum. Daha sonra güzelce yayıyorum. Bu krep biraz kalın oluyor. Yapmış olduğum bu malzemelerle 4 tane krep elde edeceğiz. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ocağımızın altı orta ateşte. Çok az bir tarafı kızardıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Krebimizi sık sık çevirerek pişireceğiz. Bir tarafını pişireyim, daha sonra diğer tarafını çevireyim diye düşünmeyin. Sık sık çevirerek pişirmiş olduğunuz kreplerin içerisi daha güzel pişecek. Üstelik hiçbir hamurlaşma olmayacak. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Tariflerim tam ölçülü ve garantilidir. Pişirdiğimiz krepleri servis tahtasının üzerine alıyoruz.
Hazırladığım hamurun hepsi bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Biraz tavayı yağlıyorum, sık sık çevirerek pişiriyorum. Ocağımızın altını da orta ateşte, kesinlikle yüksek ateşe ya da kısık ateşe getirmiyoruz. Sonuncu krebimizi de pişirdikten sonra daha hoş gözükmesi için üzerine biraz maydanoz serpiştiriyorum. Sizlere tadına doyamayacağınız bu leziz krebin bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. İsterseniz bütün olarak servis edebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi dörde de kesebilirsiniz. Bu tarifi hafta sonu kahvaltılarınızda, çaylarınızda, günlerinizde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İçerisine koymuş olduğum bu malzemeler gerçekten çok besleyici ve çok güzel tat katıyor. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Tadına doyamayacağınız çok lezzetli kahvaltılık elde ettik. Bu leziz kahvaltılık tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.